Şimdi beyler bak. Al şunu. Köklü sayılar.
Gelişme var.
Yana baktık tamam. Ya oğlum şu şu bak. Heh. Köklü sayılar.
Atın buradan hocam geriden atmazsa bir şey bilmiyorum.
Ya da şöyle. Oradan buraya döneceksiniz.
Bak n iki, ikiye eşit veya büyük doğal sayı olmak üzere iki veya ikiden büyük sayılar. X üstü n eşittir a denklemini sağlayan x eşittir bir bölü a'ya nasıl döndü bu? Şöyle döndü burada. Her iki tarafın ben bir bölü n'inci dereceden kökünü aldım. bir bölü n'inci dereceden. Şunlar ne ne oldu? X eşittir a'nın bir bölü ikinci, bir bölü n'inci dereceden geldi aslında. Üstünde bir bölü n oldu. Bu ifadeyi ben şu ifadeyi bak böyle karşılıyormuşum.
Evet.
Kök a n'inci derece. X sayısına a'nın n'inci kuvvetinden kökü deniyormuş.
Evet.
Mesela a'nın ikinci dereceden kökü. Hocam a sayısının üçüncü dereceden kökü, a sayısının dördüncü dereceden kökü gibi diyor.
İçinden kökü dördüncü derece.
Siz şu an tekrar etmiyorsunuz dediğimi. Sadece dinleyin, anlamadınız da tamam mı? Yoksa eksi atıyorum. Şimdi bak buraya. Burada x eşittir iki için ben buna ne diyorum? Kara kök. Kara değil. Kare kök. Kara köpek seni diyor ya, o değil oğlum. Kare kök. Kare. Kare. üç için küp kök. üçten sonrasındaki için mesela dördüncü kuvvetten kök A veya beşinci kuvvetten kök A, altıncı kö, kö, kuvvetten kök A diye okuyoruz. O zaman n sayısı için n'inci kuvvetten kök A denir. Yani şu sayı hiçbir şey yoksa ben bunu üslü olarak nasıl yazıyorum? Şurada gizli bir bir var. Burada gizli bir iki var. Bunun buna bölünme şeklinde. A bir bölü iki oluyor o zaman.
Hocam.
Üslü sayıya döndü. Küçükken siz gizli bir vardı. Şimdi gizli iki.
Gizli iki. Karekök kısmı.
Ya artık büyüdüğünüz için gizli iki.
Hocam şimdi sizin yedi plus e, kameranız daha güzel olması.
En az bir.
Aşağıdaki üslü sayıları köklü sayı biçimde yazınız diyor. Tam yaz. Yazalım. Bak. Üstteki biri buraya alıyorum. Kök iki olarak yazıyorum. Eğer zaten burada bir bir varsa aslında iki de varsa yazmasam da olur. Yani bu sayıyı ben direkt şöyle yazabilirim. Çünkü ben bu kareköke hiçbir şey yazmadığımda bu zaten gizli iki demek, bu da bir demek. Buraya bak. Alo, ho. Şş. üç sayısını üç bölü dört diye yazabilir miyim? Ben şunu açmış olsaydım üçün üstü üç nedir? yirmi yedidir. Karekök dört. Böyle de yazabilirim. İlk defa görenler beğensin. Bak beşi ikinin üçü olarak yazarım. Yani bu yirmi beş üçüncü dereceden kök yirmi beş diye okunur. Bunu hocam yedinin beşlisi kök altı. E bunu açmayacağım değil mi? Açmayacağım çünkü işsizlik nokta com. Şimdi bu sayıları üslü sayı olarak yazacağım. Yazamazsam ne yapacağım? Yazamayacağım ama yazacağız. Gel.
Harekete.
beş üstü bir bölü iki mi bu? Adam var ya, adam gibi adam. Beni anladı. Bak hiçbir şeye karışmıyor ama anlamadığı yerde soracak. Bu sayı beşin bir bölü üçü mü? Doğru.
Hadi.
Hocam bu sayı iki üstü eksi bir bölü dört mü?
Hayda.
Evet. Ha, ters de çevirebilirsin bunu. bir bölü iki. Yani şöyle diyorsun sen. Bu normalde bu arkadaş bu değil mi? Bunu tanımayan var mı şunun şu olduğunu? Varsa öbür videoları izlesin. Bu arkadaşı dışarı yaz dayı. bir bölü ikinin ya bir bölü ikinin ne yapacağım? Bunun üstünde gizli bir bir var ya, bir bölü dört yazabilirim aslında. İstersen bu ikiyi yukarı atarım. Ya oynarım istediğim gibi. Şimdi ben amaç şunu öğretmek. Hocam bu sayıyı nasıl yazacağım? yedi üstü sekiz bölü beş diye yazarım. Aslında kareköklü sayılar üslü sayıların böyle e, yakın akrabası. Geldik şimdi zurnanın zart demediği yere.
Zor dedi yani.
Evet. Bak buraya Yasin. Doğru. Şimdi bu arkadaş iki üstü x artı bir bölü üç mu? Doğru. otuz yirmi iki sayısı, otuz iki sayısı ikinin beşinci kuvveti mi? Ben üslü sayılardan öğrendim. Tabanlar eşitse üstler birbirine eşittir. Gel buraya. X artı bir bölü üç eşittir beş ise burada ne yapacaksın arkadaşım? Buradaki bölüm durumdaki sayıyı karşıya çarpım olarak atacaksın. X artı bir eşittir on beş. O zaman eksi olarak attığım için bunu now now. X eşittir on beş bölü on beş eksi bir. X eşittir on dört olur. Güzel. Şöyle bakacağız. Eksi iki sayısının ikinci kuvveti, normalde eksi ikinin ikinci kuvveti eksi iki çarpı eksi ikiden dörttür. dört dışarı iki diye çıkar. Ama bu mutlak değer iki de, mutlak değer iki de dışarı iki çıkacağı için diyor ki bana bak şuradaki n, normalde n neresiydi? Şurasıydı değil mi? Şura n. N'inci dereceden kök dedim ya. Burası çiftse diyor bu mutlak a olarak çıkar diyor. Mutlak a. Mutlak a ne? Bu işte. Mutlak a ne? O da bu. Mutlak a. Eğer bu Yasin tek sayı ise aynen çıkıyor. Yani burada bunları na na yapıyorsun aynen çıkıyor. Burada bu iki ile bu ikiyi na na yapıyorsun mutlak değer olarak çıkıyor. Mutlak değer dışarı nasıl çıkıyor? iki diye çıkıyor. Telefonu bırak. Şşş. Sen. Güzel. Burayı anlamadın ha. Bura var ya şu an naneyi yedin. Yapacak bir şey yok.
Ben ne olduğunu bilirim onun.
E, aynen hep öyle zaten. Aynen.
Söyleyeyim mi onun ne olduğunu?
Yok söyleme.
Hocam bir dakika söylesin.
Harbi.
Çok merak ettim <laughs> söylesin. Bir yerde bir püf nokta var. Bakın onu tahmin edecek miyim? B yapsana.
Şimdi beyler.
B'yi mi?
B yapsana.
O üçler sadeleşir, dışarı eksi dört.
Tamam doğru.
Doğru.
Doğru. Bu arkadaş.
üç diye çıkar.
Çünkü o ikiler sadeleşir.
Oo. Ama eksi üç var burada dayı.
Ama mutlak değer. O karesi.
Çift olduğu için kardeşim.
Çünkü onun karesi çift.
Ya, mutlak değer diye bir şey vurguladım ya orada, uyanık ya bu. Bu hocam çift sayılarda bak bunlar bu paket oldu. Bu dışarı mutlak değer olarak çıktı. Mutlak üç eksi üç.
Çift o çift o yüzden.
Evet doğru. Bu mesela eksi ikinin mutlak değeri olarak çıkacak. Eksi ikinin mutlak değeri nedir? ikidir. Arkadaşlar bak. Bu duyduğunuz ses böyle yaptılar ha. Başka bir şey düşünmüyorsunuz. Çünkü çok yanlış anlaşılan bir de ses olabilir.
Ya o ses hocam gerçekten kişiler yanlış anlar ya.
İşte kötü düşünceli insanlardan uzak durun.
Tam şey.
Her zaman soldan başlıyoruz.
Şimdi bunu bulun diyor. İşleminin sonucu kaçtır? Evet, her zaman sağdan gitmek sünnettir değil mi?
Soldan.
Doğru.
Soldan değil mi?
Ne?
Şimdi buraya bakıyorsun.
İşleme soldan gitmek lazım.
Bak. Hocam bu arkadaş çift kuvvet. Burada gizli bir iki
iki.
Beş dakika.
var. Hocam bu eksi mutlak. Önce ben tam bir sakin olun.
on beş.
Bu, bu şimdi eksi iki olarak çıktı mı?
Evet.
Burada eksi var. Bu eksi iki olarak çıktı. Hocam bu çift kuvvet olduğu için mutlak eksi bir olarak çıktı.
Bir.
Hocam bu arkadaş beş. Hocam bu arkadaş artı iki. Bu arkadaş artı bir olarak çıktı ama önünde artı bir var.
Eksi bir.
Yine artı bir olur. Cevabın sekiz olduğunu gören var mı?
Hmm.
Önce.
Şimdi beyler bu soruyu nasıl çözeceğinizi bak.
Ondan önceki.
Bak buraya. Şimdi buraya bakıyorsun. Bak. Hocam bu yedi dört dört mutlak değer yedi olarak çıktı mı? Adamsın. Buraya gel. Odaklan. Şunla şu now now olduğu için bu eksi üç olarak çıkacak ama öndeki eksiden dolayı şöyle çıkacak yani. Önce bunu yazalım sonra anlatırız. Hocam burada gizli bir iki var. Bu iki ile bu iki paket. Peki bu eksi kendi eksisi duruyor işaretin. Bu mutlak olarak çıkacak buraya.
Artı altı.
Şimdi şimdi çözüyoruz.
Artı altı.
Hocam yedi eksi eksi çarpımı artı olduğu için. Hocam bu dışarı altı diye çıkar. Önünde eksi var. Zaten eksi altı olur. Bak buraya dikkat ediyorsun.
Cevabın on olduğunu kimse görmüyor.
Hocam on. ondan altı çıktı.
dört.
dört. Gibi. Bak tamam bu arkadaşlar da haklı bazı. Bazı konularda sen de haklısın. Çünkü hakkıdır hakkı tapan milletimin istiklal doğru.
on iki buradan sonra güzel.
Tamam buraya bak. Tanımlı olduğu değerler için A n'inci dereceden kök B ifadesi, bu ifadeyi ben içeriye atarken bak n'inci dereceden üstünü alarak atıyorum. Dikkat. Kökün dışındaki bir sayı kuvvetin kökün derecesi ile çarpılarak kökün içine alınabilir diyor. Peki hocam burada gizli bir iki var ya.
dört diyor.
Ben bunu içeriye o zaman iki üstü iki diye alacağım, beş.
iki üzeri iki.
Kök içinde. Peki şunu daha düzenli hale getirecek olursam dört, e, dört kere beş yirmi değil mi?
yirmi. yirmi.
Kök yirmi. B'yi çözelim. üç içeri üçün ikisi diye girer. Oğlum burada heh.
dokuz olarak yirmi, seksen,
dokuz, on sekiz. Kök on sekiz. Geldik buraya. Şunu çözüyorum. Hocam bu üçüncü kuvveti alınarak girer. iki üstü üç çarpı beş kök içinde.
sekiz ama.
sekiz kere beşte kök kırk.
kırk.
Hocam üçün dördü diye girer. Ama bir dakika burada gençler şurada üç duruyor mu?
Evet hocam.
Duruyor. Dikkat edin işte ben sizin bakayım takipte misiniz diye. Heh. Bu dört burada duruyor mu?
Evet.
Hocam bu üçün dördü
seksen bir miydi?
seksen bir çarpı iki seksen seksen yüz altmış yüz altmış iki.
yüz altmış iki.
O dörtler sadeleşemez mi?
Hayır ya o dört orada kökün derecesi olarak dört duruyor.
O zaten çıkma, e, nasıl desem sana çıkış.
Duruyordu. İçeri sokuyorum şu an ben. Ben sayıyı içeri atıyorum. Şimdi burada ne diyor? Kök derecesi eşitleme. Kök derecesi. Şimdi A'nın n'inci dereceden kök ve M'nin derecede köklü sayılarda kök dereceleri eşitlemek için okek. Okek ne oğlum? Okek ne lan? Ekok o, ekok. Okek. Okek.
Ekok
Bu eski ismi ya. Ekok diyeyim buna. Aynen.
Ekok. O halde diyor ki M ile neyi çarpalım? M ile neyi çarparım? Bak içeriği de ikisini de çarpıyorum M ile. İkisini de ne ile çarpıyorum diyor. Burada ne demek istiyor? Şimdi bunu sorudan bakacağız tabii ki de. Şimdi köklü sayıların evet kök derecelerini eşitleyeceğim.
Karşıdakinin şeyiyle çarpıyor değil mi?
Kök derecelerini eşitlemek için şunu ben dört çarpı üç ama içeriği de değil mi?
Üç tane diğerini var ya.
üçün kuvvetini alacağım.
Evet hocam.
Geldik buraya. Bunu on iki yapmak için üç çarpı dört kök ikinin dördüncü kuvveti, doğru mu? Hocam dört kere üç on iki. Burası yirmi yedi oldu. Hocam mesela burası on iki oldu. Bura ikinin dördüncü kuvveti de on altı. Şu an ne yaptım? Kök derecelerini eşit, eşitlemiş oldum aslında. Gibi. Hocam ben. Siz nasıl sıralamayı, sıralamayacaksınız bunu? Şöyle.
En büyük.
Bak burada ben dereceleri bir köklü ifadede yorum yapabilmek için dereceleri eşitlemem lazım. Deminki mesela dereceleri eşitledim ya, orada şu büyüktür bu büyüktür diyebilirim değil mi mantıken? Yani ne diyorum? Normalde mesela şu kök iki ve kök üç. Bunun dereceleri e, eşitken mesela bu büyüktür değil mi?
Birini üç, birini iki.
Bunu bilirsin.
Evet.
Hani büyük olan büyüktür zaten. Bunda şüphem yok. Şimdi buraya bakıyoruz.
C B A işte.
Dereceyi eşitlemek için şurada gizli bir iki var zaten değil mi?
Evet hocam.
üç, üç, dört, iki, iki, üç, dört nerede buluşurlar? on ikide doğru. altıncı kuvvetini alalım. iki çarpı altı, iki üstü altı. Hocam dördüncü kuvvetini alalım. üç çarpı dört, üçün dördü. Üçüncü kuvvetini alalım. dört çarpı üç, beş üstü üç. Şimdi bu sayı on iki, iki üstü altı, altmış dört. üç üstü dört, seksen bir değil mi? Geldik buraya. beş üstü üç, yüz yirmi beş, on iki. Şu an tüm dereceler eşit olduğu için büyükten küçüğe doğru, küçükten büyüğe doğru zaten aynen A, B, C.
Ben ne demiştim hocam?
Var mı sıkıntı?
Var hocam.
Hangisinde?
Sadece
Bak kareköklü ifadelerde toplama çıkarma yapabilmek için. Şun, şunlar aynı familyadan ya, bu duruyor. Bu elma elma.
Aa, sekiz.
sekiz kök iki. Hocam şunda şu duruyor. Eksi dört kök yedi olduğunu gördün mü? Adam. beş, beş, beş. iki, üç daha beş. beşten bir çıktı.
Bir çıktı dört.
dört kök beş. Hocam üçüncü dereceden üçüncü, üçüncü. iki, bir daha üç. üç var elinde, eksi altı var.
Eksi üç. Eksi
Eksi üç kök üçüncü dereceden üç. Bu ne oğlum? üç, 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 üç. Peki bunun cevabı ne? Kök dokuz değil tabii ki de. Böyle bir şey yok. Bunu dersen ne olur?
üç olarak çıkar.
Ne olur? Sınava bir daha hazırlanırsın.
üç olarak çıkar.
Hayır, hiçbir şey olarak çıkmaz. Bu kök böyle kalır. Tamam.
Barbunya mı fasulye mi?
Ee, ne, ne konu bakımından?
Hangisini daha çok seviyorsunuz?
Pilavla ikisi de gider.
Ama hangisi?
Oo.
Hangisi? Mesela bir barbunya mı yiyeceksiniz?
Oğlum biz öyle barbunyayı fasulyeye satacak kadar, fasulyeyi barbunyaya satacak kadar e, düşmedik.
Düşmedik. Ve düşmeyeceğiz.
Düşmeyeceğiz.
Cevap?
Çık dışarı.
Cevap Bursa.
Barbunya yani.
Oo.
Öyle mi?
Evet. Bunun nasıl dışarı çıktığını biliyor musunuz ya da bilmiyor musunuz? Çıkıyor mu dışarı bu?
yirmi yedi üç diye çıkar. Evet. üç üç şey çıkar.
Dokunmayın çok fenayım. Öyle bir şey yok. Hayır. Mesela bir kareköklü ifade dışarı nasıl çıkar? Mesela kök sekiz sayısı. Bu sayı normalde hiçbir şey bilmiyorsan hayır hayır sekizi bak bu nedir?
iki üzeri üçtü normalde.
Bölme algoritmasıdır.
iki.
dokuz kök üç.
ikiye böl dört, ikiye böl iki, ikiye böl bir. Bak içeride
üç tane var.
üç kök dokuz hocam.
iki tane aynı sayı varsa ya oğlum iki kök iki olduğunu biliyor musunuz madem?
Efendim.
Boşuna konuşmayayım o zaman.
Tabii işte onu diyorum ya.
Evet.
Adam adam. Tamam şu arkadaş üç çarpı beş mi? yirmi beş mi? Peki sen yirmi beşin beş diye dışarı çıktığını biliyorsun ama bu içeride kaldı. O zaman şu sayı beş kök üç mü?
Aynen.
Ee, ben de demiştim önce.
Adam adam. Bu o zaman üç çarpı on altı mı? on altı dışarı dört diye çıkıyor ya. Bu sayı dört kök üç mü?
Evet. üç içeride kalır.
Aynen.
Hocam bu dokuz çarpı üç, dokuz dışarı üç diye çıkar. O zaman üç kök üç mü? dokuz, üç çıktı. altı kök üç.
Tamam, kök üç. altıda içeri otuz altı diye gidiyor.
Hocam burada şuna bakacağım.
Ben de sekize diyorum.
Bak şurada bir kolaylık var değil mi? Bu dört çarpı iki mi?
Evet hocam. iki üzeri iki.
Bu da dokuz çarpı iki. Sanırsam hepsi ikiye bağlanacak. iki çarpı yirmi beş. yirmi beş dışarı beş diye çıkıyor ama önünde iki var. Yani on kök iki oldu mu? Hocam dokuz dışarı üç diye çıkıyor. üç var. üç kere üç dokuz kök iki oldu mu? Hocam dört dışarı iki diye çıkıyor. iki kök iki oldu mu? ondan dokuz çıktı.
bir.
bir, bir artı iki, üç kök iki olduğunu göremeyen var mı?
Tekrar anlatır mısınız hocam, izleyiciler istiyor.
Ya izleyicilere buradan hepsini e, öpüyorum.
Hepsine eminim.
Aynen. Harbi mi? Anlamadım.
Anlatın hocam, izleyiciler için Mustafa hocam.
Ya izleyiciler dediğin tek kişi kalmış canavar. Buraya bak. Buraya bak. Buraya buraya. İşte baba. beş kere iki kök on mu?
Evet hocam.
Hocam iki kere üç altı.
üç kere yedi.
üç kere yedi yirmi bir.
Böyle mi?
Evet.
Gerçekten dalga mı?
Bunu ne yapıyorsunuz?
Bunların dalgasını hocam.
beş kök üç diye <laughs> yazarsın.
Böyle mi?
Öyle. iki kere sekiz kök on altı. Kök on altı dışarıya dört diye çıkar.
Yok.
Geldik buraya. Bir de bunu bilmem lazım. Kök yedinin karesi nedir? Ömer Salih yedidir. Kök kırk dokuz diye çıkar yedidir.
Aa, güzel.
Evet. Bu arkadaş normalde nedir? Kök kırk dokuzdur. kırk dokuz dışarı nasıl çıkar? yedi diye. Buna bakalım. iki kök beş çarpı iki kök beş. iki kere iki dört.
beş kere beş yirmi beş.
Evet bu da kök yirmi beş mesela. Kök yirmi beş dışarı beş diye çıkar.
beş.
dört kere beş yirmi olduğunu gördün mü?
yirmi olduğunu biliyor musunuz? Hayır.
Adamsın.